Herkese merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bu arada bugün Ramazan'ın ilk günü, bu videoyu çektiğimde ilk günü çekiyorum. Ben bir gün öncesi genelde videolarımı yani taze taze çekiyorum, öyle söyleyeyim. Herkese hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar olsun. Bugünkü challenge'ımızda arkadaşlar, benim bir serim vardı daha önce. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Hazır oynaya da bir basalım, maçta olsun. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Türkiye'lerine her birine selam gönderiyorduk. En son Burdur'a göndermişiz. Şimdiki sırada da Bursa var. Bursa'dan bizleri takip eden arkadaşlarımız varsa onlara da çok selamlar olsun. Bursa'ya da selamlar aynı zamanda. Arkadaşlar ilk silah bulma challenge, yani dedim bu meydan okumayı yapacağız. Yani challenge'ın namı der anlamı da meydan okuma demektir. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa da öğrenmesi için söylüyorum. Yani genç kardeşlerimiz, benden küçük kardeşlerimizin, yani herkesin İngilizcesi olmayabilir. Öyle ufak tefek bir bilgi olsun bu da. Şimdi yapacağımız şey şu. Bir bölge seçelim. Yani hazır maç bulmuşken de o bölgeye atlayalım. İlk bulduğumuz silahla oynuyoruz demektir. Tuzak, bomba ya da ne bileyim işte yapı yapma, cam basma, işte kalkan basma vesaire. Bunların hepsi arkadaşlar serbest. Hatta bakalım nereye atlayabiliriz. O bir tık şeyle geçecek gibi ama kaynar kaplıcalara atladık hocam burada. Otobüs şoförüne teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kaynar kaplıcalara doğru yol alırken. Arkadaşlar sizin bayramınız nasıl geçiyor? Genç kardeşlerimiz ya da benden yaşça büyük olan insanlar da illa vardır. Onlar abilerimize tabii ki de buradan da hem selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Onun dışında arkadaşlar benim bir ikinci kanalım var. Onun da eğer şey yapabilirsem açıklamayı da linki bırakırım. Hani oraya da takip ederseniz sevinirim. Oraya da yakın zamanda değişik içerikler çekmeye başlayacağım. Orası benim hani isimlerden anlarsınız zaten. Belki bir kere daha isim değiştirme ihtimalim olabilir. Ama çok şey değil yani. Kanalın ismi sadece değiştireceğim. Bakalım. Hadi bakalım. Bu ev bize nasip oldu. Ramazan mübarek gün. Bu ev geldi. Mermi kutusunu açalım.
Hop, başladık. Güzel. Yani bu tabancayla oynayacağız demektir. Hop, boom. Ah be. İlk olmadı arkadaşlar. Yani aslında şeyi çok güzel aldık ilk killimizi de. Hadi bakalım ikinci maça da hemen geçelim. Hemen hızlıca maç bulması için şey yaptım. Bakalım tahmin ettiğimiz sürede maç bulabilecek mi? Bu arada ufak bir rakibi de izlemiş olalım. Ya video çok uzun olması istemiyorum normalde de. İlk kill de güzeldi ya. Yiğidini öldür şimdi hakkını yeme. <laughs> Güzel fightlarken gafil avladım. Bakalım bakalım neler yapacağız. Bu bizim ısınma turumuz olsun. Ya, silah da güzel geldiydi aslında. Biraz şanssızlık diyelim. Ama olsun. Üzmüyoruz kendimizi. Aynı şekilde devam. Gene bakalım. Bu sefer nereye atlayalım? Bence bir anarşik arazimiz var bu seferkinde. Go, go. Dur başlayalım. Go. Otobüs şoförlerimize teşekkür iletirim. Evet, daha tabii ki o şey olayından sonra bir tık o <laughs> bir anlık soğuma yaşadım da. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani olabiliyor böyle şeyler. Alıyor üzerine battleroyale ya hemen de ölmeyebilirsiniz. Hemen şey de olabilirsiniz. Kendinizi ona göre motive etmeniz lazım. Yani ben mazi modu seviyorum ama bu tür içerikleri tabii ki de Battle Royale'leri çekmemi isterseniz yorumlar sekmesinden yazabilirsiniz. Dediğim gibi ikinci kanalda açıklamayı bırakabilirsem bırakırım. Bırakmazsam da bilin ki yorum sekmesinden de yazarım yani. Öyle söyleyeyim. Orayı da takibe alın. Yani çok uzun vadeli değil. Belki bir iki ay sonra bir içeriklerin başlamayı düşünüyorum. Allah nasip kısmet ederse tabii. Bakalım Bursa ilk maçımız fail oldu ama Ne geldi? Gene aynı silah geldi. Tesadüfün böylesi. Ama kalkanımızı gömelim. Burada yakınlar bir yerlerde adamların adam olma ihtimali yüksek. Ve bol bol mermi lazım. Silah mermisi de. Aynen benden 73 yedi o. Hop. Tamamdır. Mermiye işimizi gördüğümüz yani bu silahın avantajı bu. Ya aslında aynı türden silahları alabiliyoruz ama mesela bakın bu ağır tabancanın efsanevi silahı şu şekilde aynı tür olduğu için bırakıyorum. Efsanevi olması bizim avantajımıza. Yani bu hile orada değil. Aynı tür silahlarda oynayabiliyoruz. Yani sonradan eklediğim bir şey de değil. İlk bulduğumuz silah. Bayağı bildiğiniz. Eğer öyle düşünen varsa da yazabilir arkadaşlar. Benim kendi şahsi fikrim bu. Medkit. Bakın burada da hani slotlar falan var. Yani slot falan da atlamadım ya. Bayağı bildiğiniz sandıktan ne çıkarsa onu yapıyoruz. Allah Allah ben günle nasıl kırmayı becerdim ya. Bu arada güzel odun kastık. Bombayı aldım. Trambolinimizi alalım. Bakın sadece mermiler alınıyor. O da otomatik toplama açık olduğundan mütevellit silahları almamaya özen gösteriyorum. Aynı tür şekilde olabilir sadece. Ah. Bir otursaydım çok güzel olacaktı da.
Açalım buradaki sandığı da. Güzel güzel güzel. Yırtık var. Buraya doğru gidelim. Ya koca bir maçı tek kill'le bitirmeyelim ya. 50 kişi kalmış şimdi de. O burada doğru geldiydi. Aynen, gayet güzel. Telefon mesaj bildirimi geldi bu arada. Benim ismim niye yeşil yazdı onu anlamadım. Yırtık var. Ben geçeceğim. Da yırtığa gitmeden önce bir yere girelim. Neden diyeceksiniz? Mesaja bakmam gerekiyor. Önemli olabilir. Hemen şöyle. Tanecik afık bırakıyoruz. Evet. Önemliymiş zaten. Ondan dolayı da hem mesaja dönmüş oldum. Hem de içerimize devam edebiliriz. Oo, çok iyi. Hemen yere bir şekilde gömelim. Telefonu kapayalım. Yani bir tık bende de hafif bir var sanki ya. Herhalde uzun süredir oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar genelde YouTube üzerinde canlı yayınlarımız var bizim. Ben daha çok Stackball oynuyorum ancak durum değişkenlik gösterip de Fortnite, Clash Royale geçebiliyorum arkadaşlar. Ben gelişini gördüm ben. Bir mermi lazım.
Aa, ne oluyor? Öyle bir şey. Hop. Bomba. Ah be. Elemanımız kaçtı. Biz de o yırtığı kaçırdık. Adam peşi. Yırtık buralarda bir yerdedir dedi. Dağın tepesinde bir yerde. Aha ne gördüm zaten şurada. İşaretimi de attım. Ay ay. Bugün ekstra bir yorgunluk var üstümde. Muhtemelen video kaydından sonra videoyu yüklemiş olurum. Sadece biz alana doğru girelim ki adamlar bize doğru gelsin. Biz adamlara doğru gitmeyelim. Güzel bir alan belirlememiz lazım. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyelim. Eğer hani benim videolarımı beğeniyorsanız, benim YouTube'da çok sevdiğim bir abim var. Buradan da ona selam olsun. Star Burak Yıldız. Onun dışında o çalı geldi. Çalıyı alalım, bize lazım olabilir. Eğer benden gidip de abone olmak isteyen varsa da Gökalp Şenol'dan geldik diyebilirsiniz yani. Çok sevdiğim bir abimdir kendisi. Ona da buradan da selamlar olsun. İnşallah onunla da içerikler çekmeye çalışacağız. Ama kendi özel içerikleri var. Yani 4 tane ayrı kanal var. O 4 kanala da bakmanızı tavsiye ederim. Hem eğlenceli hem komik geliyor bana. Hem de değişik hani tarzda bir şey olduğu için. O yüzden Allah'ım ben buraya çıkamayacağım belli olur şunu yapmadım. Hop. Yani tavsiye ederim.
Zaten benim galiba aboneler sekmem açık olması lazım. Hani tavsiye eden kanallarda bulamazsanız şahidini Mr. Star yazarsanız bulursunuz. Öyle söyleyeyim. Başka diyeceğim bir şey var mı diye sorarsanız yok. O altın. Allah! Arkamda da varmış. Ca. Neymiş ya? Onu daha doğru yöneleyim. Hop. Sniper mermisi kullandığı için çok çabuk mermisi bitebilir arkadaşlar. Yani ondan dolayı dikkatli oynuyorum. Vuramayacağım bir mesafede ise şey yapıyorum. Bence yırtığa gittik. Oraya doğru yöneldik. Hadi bakalım Bursa'nın şerefine yoksa geliyor mu? Win geliyor mu? Şu anda 13 kişi kaldı oyunumuzda. Niye gelmezsin? Adam bir tanesi yapı yaptı. Görüyorum da. Şöyle bir reload attım. Yakına girmek zorundayım. Hop. Defalarca vuramadıktan sonra vurmam peki. Allah. Hop. Kalkana yedim.
Tamamdır. Benim lootum iyi gibi. Hemen şu high ground'a doğru çıkalım tekrardan. Hemen 50 kalkan yaptık. O ne ya? Ah be. Ah, pompalıymıştı. Hadi be. Ah, enti ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu videomuzdan da bu kadar olsun. Yani başka yapabileceğimiz bir şey yoktu. Yani en iyi yapabileceğimiz şeyi yaptık. Keşke sıkmasaydım. Yani çok şey oldu da sıkmasam belki harbiden de win gelebilirdi son maça doğru. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Video beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videonun yorum kısmına da istediğiniz özel bir challenge benzeri bir şey varsa onu yapabiliriz. Yani illa bu şeyle sınırlı değil. Fortnite üzeri sınırlı değil. Ama Fortnite olursa tabii ki de benim için daha iyi olur. İçeriğimiz o yönde olduğu için. Benim diyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.